Selamlar millet, ben Wuze. Bugün sizlerle birlikte sezon yirmi üç P E S'ten bahsedeceğim arkadaşlar. Videomuza başlamadan kanalıma abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. iki yüz elli like'a bu serinin devamı gelecektir. Bu arada arkadaşlar sınavlarım çok fazla yoğun olduğu için video atamıyordum. Artık yeniden atmaya başlayacağım. Ee, o yüzden like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Haydi başlayalım videomuza. Evet arkadaşlar, videomuzu izlemiş olduğunuz üzere bu kadardı. Ben gayet P E S'i beğendim bu arada arkadaşlar. Böyle serilerin devamı için like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, bu arada beni desteklemek isterseniz abone olursanız kanalıma çok mutlu edersiniz. üç bin abone olmamıza çok az kaldı neredeyse. Bu yüzden abone de olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bay bay.